Oh,
Ya bu nerede ya? Nerede kaldı? Öldüreceğim ya. Yeni keserim ben bu çocuğu. Hep böyle hep. Of. Ben de şurada oturayım da bekleyeyim gel.
Banyo yapayım şurada. Mis gibi oluyor. Koltuğum geldi.
Oh, sonunda geldin. Nerede kalmıştın lan? Otur yerine.
Banyo yapıyordum da hocam.
Otur. Tamam, otur yerine. Git şuradan.
Ödevi hepsini yaptım da hocam ödevi.
Tamam, bakalım. Al.
Kaç aldım hocam?
100 aldım. Aferin. Otur yerine.
O kadar geç kaldığım için ödevimi geç yaptığım için geç kaldım.
Sınav. Sınav. Matematik sınavı.
Tamam.
Ben akşam yazdırmıştım sana, onu tekrar yap onu. Tamam mı?
Tamam. Yapıyorum.
Evet,
Yapıyorum.
Bitti mi?
Durun hocam, daha yazıyorum. Tamam.
Ver bakalım. Tamam, al. Kaç aldım bu arada? 60.
Güzel.
Hı. Şimdi gel bakalım yanıma çocuğum. Biraz havuzda yüzelim seninle.
Ay.
Aynı böyle. Bak bana. Gel yanıma. Böyle. Böyle hop. Hop.
Sonra öyle atlıyorsun.
Hadi. Aferin.
Al bu.
Oh.
Hı. Gel bakayım. Gel yanıma. Şimdi de inekleri sağacaksın. İnekleri sağacaksın, koyunları.
Dur hocam geliyorum. Bir sıkıntı oldu da. Şöyle alayım şunları. Şunları.
Tamam tamam, kırdıysan boş ver, boş ver. Gel. Gel yanıma. Oğlum gel. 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 Şimdi.
Hocam size bir şey göstereceğim. Benim yaptığım böyle robot yapma şeyinde bir tane makinem vardı. O da ışınlanma makinesi, size göstereyim. İşte burada. Bu ışınlatıyor. Buraya gelmiş.
Hı, tamam al.
Güzel. Çok eski kaldı toz.
Tamam hadi hadi. Hadi. Elmas var. Tamam bana ver. Hadi. Sağdın mı? Ver bakayım.
Dur dışarıya atayım.
Ver ver bana. Hadi. Hı.
Dur, zor veriyorum çünkü ağır.
Tamam.
Ama şimdi köpeklerde ne yapacağız?
Al aferin. Güzel. Köpekleri öldüreceksin.
Tamam.
Kılıncını al.
Size bir şey göstereceğim. Ben elmas buldum.
Tamam tamam elmas buldum. Hadi. Yürü lan.
Ne yapacağız?
Aferin. Burada bir tane.
Oo, ölümsüz bu.
La kapı açık değil. Gel bakalım.
Ölümsüz.
Sonuncu.
Koyunları öldürüp şunu öldür hemen.
Al bana ok attı.
Gel. Koyunları öldürüp yününü al. Bir de etini.
Zaten yünü ve eti çıkıyor. Yünü ve eti. Yünü ve eti.
Tamam, aferin.
Dur, başka koyun kaldı mı?
Gel.
Başka koyun yok değil mi?
Gel.
Bakalım burada mı?
İnek dursun, dursun o.
Aa, onu içeri
Gel gel, koyma.
oturdu. Al etleri ver yersin. Size bir şey göstereceğim.
Gel. Gel yanıma gel.
Size bir şey diyeceğim hocam.
İnek.
Gel hocam.
Oğlum gel. Gel yanıma.
Ölüm sınavında mıyız?
Hayır.
Bunları en son biçmiştim. Hala büyümemiş.
Buradan bak. Benim tarafımdan buradan bu zıp zıp şeyin üstüne atla.
Dur. Yanlış yaptım. Yanıyorum. Yaptım. Ay.
Sınavı geçti. Hadi gel gel.
Dur, kendime ev yapıyorum. Güzel olmuş mu evim?
Gel.
Ah, sağ olun hocam. Alın hocam.
Tamam.
Allah.
Tamam oğlum. Atma. Evet arkadaşlar. Tiyatromuzu beğenmişsinizdir.
Hayır.
Okul macerası.
Hocam ne yapacağım burada şimdi? Aa, yanıyorum hocam.
Hala hoca rolündesin Ebu Bekir, değil mi?
Halil. Sus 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 sus. Halil sus.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bakın.
Abone olmayı unutmayın.
Bu sınavı, ölüm sınavını geçemedim.
Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın değil mi Ebu Bekir?
Evet, like
Ve beğenmeyi de unutmayın. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.